Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. bir Ocak iki bin yirmi dörtte S S K ve Bağkur emekli aylıklarına dikkat, ortalama yaklaşık yüzde kırk oranında enflasyon farkı verilecek gibi görünüyor değerli izleyicilerimiz. Ancak buna refah payı eklenir mi, eklenirse ne kadar eklenir henüz belli değil. Ama şu anda enflasyon olarak, enflasyon farkı olarak yüzde kırk zam gelecek gibi görünüyor S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza. yedi bin beş yüz T L'ye tamamlanan en düşük emekli aylığı da bu şekilde on bin T L'ye yükseltilecek gibi duruyor değerli izleyicilerimiz. Yani en düşük emekli aylığı, e, büyük ihtimalle on bin T L'ye yükseltilmiş olacak bu şekilde. Yalnız burada şunu dikkat çekmek istiyoruz ki çok çalışan ve çok prim günü olanlar ile asgari ücretin üstünde çalışarak daha fazla sigorta primi ve vergi ödeyenler emekli aylıklarında dezavantajlı duruma düşecekler. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.